Oh, hayır. Hayır, ne oluyor? Anladın hani playlist tek bölüm gibi hemen <laughs> evet. Senin için süre ne kadar geçti bilmiyorum ama benim için sadece bir yemek süresi kadar geçti. Kedi. Evet, bilgisayarımı açayım bakayım. Bak orada göz çıktı. Harfleri toplayarak boşlukları doldur. Yanlış harfler sağ tarafa ekarte edilecektir. Bir kütüğe yakın çimenlerin üzerinde gizlenmiş eski köprünün üzerinde. Karanlık hücrenin içinde yatıyor. Pembe bir kafeste hapsedilmiş. Gene bir şey oldu. Şizofrenlik seviyesi hala aynı. Canım şuralarda bir yerde bir bıçak olacak. Buralarda bir bıçak gördünüz mü? Aha. Bu ne lan? Gemi resmi lan bu. Harita mı? Bunların hepsine gideceğim değil mi? Kedi? Hiçbir şey yok. Bunun içinden bir tane jumpscare yiyeceğim. Aynı şeyleri bir daha yaşamayacağım değil mi? Basıl'ı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyoruz. Basıl en son bir ecinli oldu, bir şey oldu ona. <laughs> Sonra ortadan kayboldu. Ben de değişik şeyler yaşadım. İnsan bir önce bir beni soruyor. Önce bir ben geldim. Bir beni bir ne oldu? Hayalet mi bastı evini? Yaratıkla mı savaştı? İnsan bir sorar. Nasıl arkadaşsınız siz ya? Maria iyi olduğunu söylemeliyiz. Senin için çok endişelendi. Aa. Ya savaşacağım deme bana. O sıfır sıfır lan o. Merhaba. Aha. Köprünün altında. Yalnız kale yapacak. Bir daha kale yapmayın abi. Bu kadar mı yani? Ne oluyor? Ne oluyoruz? Hadi. Ha, gel hadi. Ne yapacaksın? Ölecek mi? Bir balinanın bağırsaklarında mı? Bunu nasıl çevirmişler abi? Bu Türkçe mesela şey nasıl eklemişler ya da Ç'yi. Buraları keseceğim için yani size 30 saniye falan gözüküyor.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa, gelirim seni orada bulurum.
Diğer videoda 2 saat çektim. Ne kadar oldu hiçbir fikrim yok adamım. Tamam. Adam evime hayalet olarak basmadan önce düşünecekti o. Lanet olası karı. Ya. Ya. Basıl nerede? Seni değil miydi Omori? Çarpıldı yani, bir şey oldu. Şeytan ele geçirdi herhalde, emin değilim. Umarım Basıl değildir. Biz yanında değilken onu kim koruyacak? Aciz mi bu? Engel özürlü mü? Niye kendini koruyamıyor? Kesinlikle haklısın Kel. Bu gibi zamanlarda pozitif olmalıyız. Arkadaşlığın güçleriyle yeneceğiz onları. Hadi. Havada süzülen bir ayna. Evet, çok mistik bir şey ve siz hiç mi şaşırmıyorsunuz buna? Evet. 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 Şu an tuşlar beni daha çok... Ha, hayırdır sen? Sula bakalım şunları canım. Şunu sular mısın be? Onu sulamasam içimde kalırdı. Sen nasıl ışınlanıyorsun bakalım? Seni küçük yaratık. Neyse artık. Asıl. Herkes senin için çok endişelendi. Ya bir gireceğiz şimdi şeytan çarpmış gibi tövbe. Selamlar. Şey, olağanüstü bir şey yok gibi görünüyor. Tabii siz kör olduğunuz için. Sence Basıl bize haber vermeden bir yere gitmiş midir? Bilmiyorum. Öyle bir şey yapacak biri değil. Genelde bu konularda çok düşüncelidir. Yerdeki şeyi de mi görmüyorsunuz ya? Lanet olası şeytanlar. Evet. Yarım saattir gitmeye çalıştığım yerlere şimdi tekrar gideceğim. Harika bir oyun. Hadi az önce Basıl'ı bulamadığımız yerlere gidelim. Geniş orman. Çok uzun ve zorlu bir yolculuk bekliyor. Gerçekten şaka değil.
Wow. Wow. Siz kafayı yemişsiniz oğlum. Bunu nereden anladın ya? Ben oradan gitmem. Dostum selamlar. Dostum. Dostum bir sal beni ama. Lanet olası. Öldürmek istemiyorum seni, anlamıyor musun? Öl artık. Boş yere uğraştırıyorlar herifi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lan beyler. Buranın patronu geldi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kendimi gayet de sakin bir ceş olarak tanımlıyorum. Ama dayanamadığım tek bir şey varsa... Oba. Pardon. Ben çirkin bir bitki yaratı değilim. Aslında nerede? Ben kaybolmuş olabilir miyim? Ya imdat ya. <laughs> Hayır ya. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Ben bir yaprakla konuşuyorum abi yani. Hey. Dostum işte bundan bahsediyorum. Dostum bu bir harika. Seni alkışlıyorum dostum. Sıkıştım şu an burada. Şu an burada sıkıştım abi. Wow, wow, amazing, amazing. Bekle bir saniye. Bu ne lan? Bilmiyorum arkadaşlar. Basılı mor olduğunu sanmıyorum. Olmazsak belki de Marie ile oyun oynamalı buluşmaya orada ne yapacağımızı karar vermedim. Sen bir sus kanka. Bilge taşım. Deniz kabuğu karşısında sağlam tavsiyeler ver. İyi tavsiye olsun, idare eder tavsiye, kötü tavsiye, tavsiye istemiyorum. Ben iyi bir tavsiye istiyorum. Bilge Taş bana iyi bir tavsiye ver. İşte tavsiyeniz acı sonsuza kadar sürmez. Umarım senin ben tavsiyene sok. İdare eder tavsiye ver bakayım. Evet bence de bir taştan niye ben tavsiye dinliyorum şu an? Bir de kötü bir tavsiye ver bakayım. Evet. Herkesin tavsiyesini dinle. Gerçekten kötü bir tavsiyeydi. Hop peki gördün mü? Hadi bakayım. Ha. Evet şu an niye denizin ortasında ışık olabildiğini sorabilir miyim? Gerçekten denizin ortasında sokak lambası var abi. Oha! Geniş orman tek bir bölge mi? Ben bunların hepsini bu kadar dolaşacak mıyım? Bunun seri olacağını pek zannetmiyorum biliyorum. Spatula ile, herif spatula ile saldırıyor abi. Öyle bir şey olabilir mi ya? Dodge Master gene konuştu bebeğim. Sen... Ya bunu bir tek ben mi görüyorum ya? Bana... Yarlı orman, sisli köprü. Nasıl lan? Nasıl ya? Benim. Burası herhalde dünya 8 metrekare falan olduğu için. Lan gidiliyor gibi ya. Gidiliyormuş. Sert bir soğan. Oyunda hala hiçbir şey anlamadım. Mal gibi kaldım abi. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Bunlar kafayı yemiş abi. Ya bir de şimdi bunu fırlattığı topu mu bulacağım ya? <laughs> Merhaba millet, nasıl gidiyor? Başarılı bulamadık hala. Korumun karısı kaçmış gitmiş. Nereye gittiğini ben de bilmiyorum. Ama içim bunu aldı artık. Savaş savaş nereye kadar abi? Benim hayat felsefeme ters bir kere bu. Bir merdiven. Bence de en kötü ne olabilir? Ben yaparım, sen rahat kal. Hemen. Evet burası. Alt üstü bir merdiven ya. Come on. Hadi ama Omori.
Böyle bir mantık mı var ya? Hadi yapabilirsin Omori. Donk. Artık korkmuyorsun. Merdiveni kim nasıl yaptı çok merak ediyorum. Ben bence şizofrenim, hala bunun arkasındayım. Takılma kardeşim yani. Çok yapma. Boş ver. Şöyle bir an kafama çarpacak sandım. Hala çıkacağım. Yukarı çıkıp yer altına mı girdim ben? Nasıl ya? Dostum bir yol. Bir yol yani. Selamlar. Sen nasıl geldin buraya ya? Sen nasıl geldin ya? Şuna lan. Kaçak. Nasıl bir tip lan? Sen hayırdır reis? What the fuck is that bro? Sağ kol sol kol ayrı mı? 22 hasar ne? Oha. Oh, tamam. Ne? Niye sadece bana oynuyorsun şu an? Çocuğu, ha? Beni yenebilemem. Beni yenemezsin. Seni çok pis içinden geçeceğim senin. Hala ölmedi. Hala ölmedi. İşliyor mu? Oh yeah. Beni yenebilirsin. Beni yenemezsin. Beni yenebilecek bir kapasitede herhangi bir canlı yok bu oyunda. Ne oluyor? Bu adam niye One Punch Man'dan fırlama gibi? Bu ne lan? What the? Okey, umurumda değil. Aha, aynen. Aynen. Yani o kadar şey bitmedi. Bir de çocuk arayacak. Bu yastık değil mi lan bu? Dur bir yerinde dur. Bir ye. Sweetheart'a bayılıyorum. Onun ne olduğunu bilmiyorum, öğrenmek istemiyorum. Aynen, bence de niye aynen. Allah Allah, gerçek boy Sweetheart heykeli ha. Yalnız yatağında Sweetheart yok, anlatabiliyor muyum? O kadar da büyük bir hayran deme bence kendine. Sıradan bir hayran. Hey. Hey. Bir an patlayacak sandım. Ya biz taşınıyorduk ve ben kesin öldüm ya. Pek bir şey yapmıyorum. Güzel göster. Sıkılıp ha. Ha, öyle mi? Öyle mi? Bu kadar umurumda şu an. Bu şu an bu kadar umurumda. Niye hepsi aynı lan bunların? Kaptan Space, yani Space Boyfriend siz misiniz? Sen çalma bir daha. Bir de ben çalayım. Hemen. Aa, uyan bakalım Kaptan Space bilmem ne. Acaba kendi adına şaşıracak mı? Space Boy, yani Space Boyfriend peki ölmüş galiba. İşte bu seni neşelendirecektir dostum. Ben bir şey çalmıyor. Ne yapıyorsun? O özel karışık kaset nerede olabilir? Kesin o kızdadır. Kesin. Sweetheart manyağı. Benim tatlı jöle dolgulu çöreğim ne lan? Hadi edelim, ben o kıza ayar oldum zaten. Wow. Ya gene mi sen ya? Şimdi bittik kanka. Favori gezegenimi. Bu gezegen bizim yendiğimiz gezegen değil mi lan? Bu ne abi? Sen Sakura mısın? Nasıl bunu parçalayacaksın tam olarak?
Teşekkür ederim dördüncü duvarı yıkan Abugat. Neyse artık adın. Hatırlamıyorum ama neyse. Düşmanlara da koysana şöyle bir tane ya. Dostum neler oluyor böyle? Lan çıkamıyor mu? Şu an niye hareket edemiyorum? Ben nereden bileyim hareket edemedim ya? Ne oluyor? Ne oluyor gene? Gene ne oluyor? Kimle savaşacağım gene? What the? Sen nesin tam olarak? Ben hayat reçeli adamım. Hayat reçeli satarım. Gerçek işe yarıyor. Baba dalga mı geçiyorsun benimle ya? Öldüm lan. Abi adam hile açmış, böyle bir şey olabilir mi ya? Reçeli kullan, gerçekten işe yarıyor. Keşke benim canımı indirmeydin, iyiydi ya. Şampiyonlarınızı güle güle kullanın mı? Ulan içimden geçtim, bir canım kaldı. Abi adam bir canla beni bırakacaktı ya. Bir şey olsaydı var ya. Ver bakalım dostum. Adam 300'e satıyordu. Şahsen senden 250 almayı tercih ederim. Buradan beni nasıl görüyorsun? Gel gel. Gel saldırırsın belki. Saldırırsa bir söverim ama. Dur anahtarı. Hala bu oyunun korku kısmını merak ediyorum. Selamlar. Ne oldu lan? Oo ablacığım nasılsın ya? Allah ışınlanıyorsun her yere böyle ya. Sen ne yapıyorsun ya? Abi al bitmiş pilleri. Ne yapayım ki ben bitmiş pilleri? İçinden geçeceğim çok bariz yani. Oluyor lan. Abim bir sağ geçeyim. Abi neden ki yani? Oy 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 oy, ne oluyor bakalım ha? Ne atacağız? Doğru kişi yapmışımdır umarım. Çocuk doğuştan nişancı ya. Alsana. Doğru pardon. Hemen T'yi de aldık. Buna da nasıl mantıklı bir şey çıkabilir ki yani? Dur bakalım dostum güneşe karşı. Wow. Bunların hepsi bomboş metinler olduğu için. Ha, hayır, hayır almayacağım. Şu an nereye gittim? O köpek balığı mı yoksa uçak mı? Hey, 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 uçak gibi sanki dostum ha. Dikkat et de kulelere çarp. Dostum. Köpek balığı uçak ikisi beraber. Iskaladı bir de yani. Şunun ne olduğunu bilmiyorum ama saldıracağım gene de. Ne? Lan tost oldu bizim çocuk. Ha, normalde devam ediyormuş. Yani tuvalet var yani. Tuvaletten ramen aldım. Hoho, Doge'u gördün mü? Hadi görüşürüz. Ben devam edeceğim. Hayır durmayacağım. Bu acıtmaya başlıyor. Umurumda değil. Sıkıldım ben artık. Anla. Sıkıldım artık. Bir şeyler olsun istiyorum. Bir şeyler olsun artık. Nasıl ses efekti? Bir de herkes bacaklarım olmadığı için benimle alay ederdi. Korkuluk gelmiş. Her zaman olduğu gibi yine aynı şeyler görüyor. Hadi hedef almak için onu kullanalım. O çocuklar çok acımasız yani gerçekten çok.
Sura mı? Oha. <laughs> Oha. Ama yok dostum. Teşekkürler, teşekkürler. Ben bu adamı sevdim. Bildiğin kendi kendine şu an hayaller falan kurmaya başladı. Adamın her şeyini dinledim abi şu an. Ben ne yapacağım peki? Şimdi bana bunu açıklar mısınız yani? Sünger mi lan o? O ne lan, tereyağı mı? Peynir mi? Ya böyle Omori'yi bunu nasıl halledeceğimi biliyorum. Peynirle mi konuşacaksın? Ne yaptı şimdi? Ne lan? <laughs> Oğlum tipe bak lan. Yedi bir de oha yani. <laughs> Özel karışık kaset artık bana Rosa'ya ait. Dünyada bir numara Sweetheart hayranlığı. Dostum şiddet belki hiçbir şey çözemez ama seni çözebilir. Benden hızlı olamazsın. Benden kaçamazsın you little shit. Lan onu nasıl yaptı? 404 mü yazıyor lan orada? Karşıya geçmeyin. Gerçekten karşıya geçmeyin yazısını geçmiş ve o kız. Ben de gittim. Saldır nokta %99 tamam. Yükleme ekranına şu an savaş açıyorum, evet. İndirme ekranı umursamayarak onu kızdıracağım. Ve sonunda onu indirebileceğim. Ha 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 ha. Daha çok saldır. Bu ölmüyor, bu ne ya? Tahmin ettiğimden daha güçlü çıktı. Galiba malum şirketi kullanıyor. Bu kadar yavaş inmesi mümkünatı yok. Saniyede sadece bir kere bak. Oh hell no. Yuh. Reklamlar geldi. Beni yenemez. 35 vurdu. Bir de o 27 vurdu. Bir de sen 21 vurdun. Çok güzel. Saldır lanet olası herife. Bir kadar yavaş olsun. 18 yıldır yükleme ekranlarıyla savaşıyorum ve daha bugüne kadar bir kez bile kaybetmedim. Boyfriend Sweetheart çoktan ayrıldı mı? Çoktan dedi, biz burada 10 dakikadır falan takılmıyor muyuz? Restaurant ya. <laughs> Yarım saattir boşuna mı uğraşıyorum? <laughs> Bence sen şu an yalan atıyorsun. Ben yarım saattir boşuna uğraşıyor olamam. <laughs> Çirkin bir tipsi yaratık. Get the fuck out of here. Kimse seni burada umursamıyor. Dalga mı geçiyorsun ya? Benim Plüton kaçışın yok. Plüton mu lan bu? Kollarımı bacaklarım beni ele veriyor. Yardım edin mi? Lan bizi öldürüyordun sen. Dostum beni öldürmek üzere olan bir gezegeni az önce kurtardım. <laughs> Kalacağım, ayıp olmuyorsa ismini biri sorsam. Ya ben niye o zaman isim koydum? Buna niye ben yarım saat isim düşündüm ya? Plüton'un uzay yolu şirketinde Plüton'um. Lütfen bir ulaşım istasyonu yeni geldiğinizi farz edin. Plüton'un uzay yolu iyi günler diler. Ne oluyor lan? Bu biraz fazla oldu sanki. Diğer dünya kamp alanı yolculuk birazdan gidiyor. Size ayak kırıklığına uğratmayacağını geçsinler. Abi lan kaseti niye aldık? Ha pardon, en başa gelmişim ya. Bana bak, kendini atmışsan seni öyle bir döverim ki. Hey. Lan Bahsediyorum dostum. Teneke. Biraz uzun sürecek.
A few moments later.
Abi sonunda bitti. Uf, şimdi ne oldu ya? Uyandığım için benden korkun. Senden pek korkmuyoruz. Çok daha iyi. Şimdi nerede kalmıştım? Aa, evet. Fadime Sal'den beni kurtardığın için teşekkür ederim. Oğlum niye davranıyorsun? Davranıyorsan davranma o zaman. Mal mısın? Duygular ezikler içindir. O zaman niye öyle davrandın ki yani? Neden? Kafayı yedi sonunda. Neyse tarzı onları bunu <laughs> reddedeceğim. Ya da şunu mu demeliyim? Face ex-boyfriend. <laughs> Kim olduğumu biliyor musun? Uzay korsanlarının kaptanıyım ben. Güneş sisteminin tüm gezegenleri kontrol ederim. İstersen uzayda uçabilirim. Evrenin gücü benim elimde. Baş yapma lan. Ya şimdi bununla mı savaşacağım? Come on. Gel. Kolay bir savaş olacak. Sen de ona vur. Oy. 9 vurdu. Geçirdi resmen işte. 8 ne oğlum? 8 ne? 11 ne? Cana bak. Ben bunu yenerim gene de. Daha fazla hasar verir. 9'dan 13'e falan çıkacaksa direkt sektir 15 versin. Oh yeah. 23 güzel. Güzel. 21 güzel. 9 abi sen vurma. 9 ne ya? 19 39 vurdun lan ilk tur. Oh yeah. Sen bir saldır bakalım şunları reis ya. Sen de bir saldır bakayım. Sen de bir pişir bakalım ya. Ama can yeniledim. Ama can. Oh, pişir kendine be. Ebesini kız bir daha ölürse harbi söverim ama. Yetenek. Hayır. Beni yemenize izin vermeyeceğim. Oha. Hadi. Abugat. Hadi. Hadi oğlum. Çok güzel. Harika. Senin belanı. 33 çok iyi. Ama bu ne ya? Ama böyle bir şey yok ya. Ben boşuna mı kullanıyorum bunları ya? Hayır. Kendimi savunacağım. Hadi oğlum. 5 daha da olsa. Ölemem. Hayır. Harbi bitti la. Ben asla kaçmam. Tamam, mantıklı ve stratejik olarak gideceğiz o zaman. Artık bu bir strateji oyununa döndü. Böyle korku oyunu mu olur? Strateji yapıyorum korku oyununda ya. Bak sadece izle. Sadece zeka izle. 1. Buradaki enerjiyi kullanmayacaksın. Tamam mı? Ana hasarım olacak. İkinci olarak Hero'yu öldürmeyeceğim. Çünkü ondan can yenileyeceğim. Herif vurmuyor. Onun dışında şu kızı mutlu yaparsam hayvan gibi vuruyor. 49 vuruyor. Vurmuyor çünkü. Abi böyle bir şey yok ama ya. 50 hasar. Çok güzel, çok güzel, çok tatlı. Karşılık ver şuna. Sopasını vuruyor. 24 vurdu. 24 ne ya? Çok güzel, önce kızdırdın. Saldıracağım. Enerjimi kullandım. Öldüm. Sen öldün. Sen ölmüş bir herifsin. 300 can. 51 vurdu bile dostum. Öfkeli mi oldun demek sen ha? Sen mutlu bir insansın. Yani can yerine şey gidecek. Öz suyu gidecek. Daha az hasar yiyecek. Aslında mantıklı. Ama canı var ya. Canı var şu an ya. İşte şu an tam istediğim gibi gidiyor. Saldır. 55 dost. Bundan bahsediyorum. Abugat. Neyse artık. Hiddetli oldu. Ananı avradını. Omori sen ölmedin. 71. Niye bu kadar gaza geldim bilmiyorum. İçinden mi geçildi yoksa? İşte bu. Bir tekrar yatağına gidip ağlayacağım ha. İşte öyle sert vurdum ki hafıza kaybı yaşıyor şu an. Muhtemelen hak ettin. Sonuna kadar hak ettin dostum. Plüton. Wind.
Aa, hiçbir fikrim yok dostum. Ama içinden geçtiğim için çok mutluyum. Sadece bunu biliyorum. Arkadaşım Basıl arıyoruz. Bir çiçekten taç takar ve yanında hep fotoğraf halinde taşır. Ya ben diyorum Ece'nin ne geçirdi o en son ya? Kar külahı yemeği dene. Aha, B'yi de aldık. Pardon, E'yi. Mari biraz yoldan sapmışız gibi görünüyor. Sadece ihtiyacı olanlara yardım ediyoruz bilirsin ya. Kar külahı biletim var. Ya bu bana niye isim yazdırdı? Ben hala anlamadım ya. Ucu ucuna isim yazdım ya. Hani bir tane fotoğraf gördüm ve dünyamızı şeytanlar bastı hani. Ne olmuş olabilir ki? Değil mi? Bence de yani bazen olmuş olabilir. Ne oluyor ya? Şaka mıdır yani bu oyun?